Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hayatta size istediğiniz gibi geliyordur. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz gene para kazanma, gene app uygulamalardan nasıl para kazanırız onlara değineceğim. Özellikle senelerden beri diyorum ki size Bigo Live, Bigo Live'de yayıncı olmak, Bigo Live'de para kazanmak, ajansa girmek, ajansta yayıncılık, bu konular hakkında birçok video çektiğime eminim. Ama güncel olmasını istediğim için bunları gene bir tekrar çekmek zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar, Bigo Live'de yayıncı olmak için bir ajansa giriyorsunuz. Bir ajansa resmi bilgi vermenize gerek yok, para ödemenize gerek yok. Ajansa girmek için size atılan linke tıklıyorsunuz. Linki onayladıktan sonra bir yayın açıp buradan da bir demo kayıt veriyorsunuz. Bu demo kaydınızı oluşturduktan sonra artık yayıncılığınız aktif oluyor. Düzgün bir ajansa girmeniz için yıllardan beri size anlatıyorum. Yanlış yerlere girip de gerçekten para kazanacağınıza kendi kendinize boş yerlere girip de kaybetmeye çaba gösteren arkadaşlar oluyor. Şimdi arkadaşlar, WhatsApp'tan ulaştınız. Dediniz ki ben yayıncı olmak istiyorum. Linki aldınız, tıkladınız. Ajansın rezervasyon kısmına o link düşüyor uygulama içerisinde. Kaydınız gerçekleşiyor. Ondan sonra demo kaydınızı veriyorsunuz. Demodan sonra yayıncılığınız açılıyor. Peki ajansın yararı ve katkısı ne? Ajansın yararı ve katkısı arkadaşlar, Bigo'da yayıncılığınızın her zaman üst basamağından daha üst basamaklara, 1 kazanıyorsanız 10 kazanmaya, 10 kazanıyorsanız 100 kazanmaya gibi çıtanızı yükseltmektir. Ajansın sahibinin bilinmesi, ajanstaki insanların bilinmesi sizin en büyük artılarınızdan bir tanesi. Neden? Bu insan kendini gösterebilen, her yerde de biliniyorsa ki Bigo Live içerisinde de yönetimle baya baya bilinir bir kişidir. Onun dışında bazı ajans sahipleri kendilerini sizlerden gizliyor. İşte bir türlü kim olduğunu bilmiyorsunuz, kimle çalıştığınızı bilmiyorsunuz. Bir polemiğiniz bir şey oluyor, çözmek için ajans sahibi arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Onun için ben size O Bir Türk Ajansı öneriyorum. O Bir Türk Ajans'ta hiç yoksa 7/24'e yakın bir saat biriminde WhatsApp üzerinden ulaşıp bütün sorunlarınızı, dertlerinizi çözebilir. Aynı zamanda da yayıncılığınızı kademe ve kademe ilerletebilirsiniz. Açık olmak gerekiyor arkadaşlar. Yani nasıl gelirseniz öyle gidersiniz. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşam standartları belli. Kaliteler belli. İnsanların para ihtiyacı var. Yani yurt dışında yıllardan beri insanlar bu şekilde hayatlarını daim ettirip sürdürüp hiç değilse bir ufak gelir elde edecek kadar çok da ev geçindirip hatta bir hayat kuracak kadar paralar kazanıyorlar ki bazı yayıncılarımızda biz bunları gördük. Neden sen de olmayasın? Neden kendine güvenmiyorsun? Ayrıca şuradan da bir parantez açıp şunu demek istiyorum. Ben yayıncı olacağım deyip de 3 gün beni sallamaya kalkan, 5 gün beni sallamaya kalkan, buradan kadın arkadaşlara özellikle sesleniyorum.
O ana kadar işi olmayıp da o andan sonra işi olmaya başlayan tipler lütfen gelmesin. Yani boş yapacaklar, benim vaktimi çalmasınlar. Çünkü sonuçta burada bir emek var. Emeğin de karşılığı hiç değilse saygı olsun ya. Yani geliyor, he ben yayıncı olacağım. He, ay benim bir işim çıktı. Ay ben şöyle bir işle uğraşıyorum şimdi, müsait değilim. Gelmeydin. O güne kadar çıkmayan işiniz niye arka arkaya çıkıyor? Arkadaşlar yalanı algılamak çok basittir. Yani çok kolaydır. Bir insanın yalan attığını algılamak çok kolaydır. Onun için bana böyle gelmeyin. Yani durduk yere kalbinizi kırmayın. Çünkü siz olayı bir kişi olarak bakıyorsunuz ama benim gibi bireyselden baksanız bana günde veya ayda 50-60 kişi geliyor. Bu insanlara aynı şeyleri tekrar tekrar anlatıyorum. Aynı şeylerin yollarını gösteriyorum. Lakin bir de boş boş gelip hiç yayıncılık yapmadan benim saatlerimi alan tipler var. Onun için böyle gelmeyin. Ha, çok çabuk para kazanmak isteyen arkadaşlar var. Burada günlük kazanabilirsiniz. Aylık da kazanabilirsiniz. Ama çok mu çabuk para kazanmak istiyorsun? Hani bütün gün elinde kumanda altında gri eşofmanı çekip de oturup da televizyona bakıyorsun ya. Hiçbir şey yapmadan havadan para geliyor ya sana. He, geliyor. Daha çok beklersin. Bir şey geldi yok. Sırf zamanınızı boşa hiçe hibe ediyorsunuz. Halbuki yayın açıp da hem insanlarla tanışıp hem çevre yapıp hatta psikolojinizi bile belki düzeltebilirsiniz. Yani rahatlatacağına eminim. Onun dışında hayatınıza çeki düzen vereceğiniz zamanları boş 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 işlerle geçiriyorsunuz. Kaybetmekte emin olsun var ya, üzerinize tanımamaya başladım. Gerçekten. Allah'a şükür kafası çalışan, para kazanmak isteyen insanlar bize ulaşıyorlar WhatsApp'tan. Yayıncı oluyorlar. Ama ben gene soruyorum, sen havadan para mı bekliyorsun? O zaman sana bir yol göstereyim, hemen para kazanacaksın. Herhangi bir caminin önüne gidiyorsun. O peçeteyi oraya seriyorsun. O götünü oraya koyuyorsun. Ellerini yukarı kaldırıyorsun. Camiden çıkanlardan Allah rızası için deyip para dileniyorsun. Günde 4 tane cami gez. Cumalar ekstradır. 4 tane cami gez. Yemin olsun hiçbir iş yeri o parayı sana vermez. Orada kazanacağın kadar. Yani dilenciliği yayıncılıkla karıştırmayın. Yayıncılık dilencilik demek değildir. Çok dilenmek istiyorsan, çok acil para kazanmak istiyorsan buyur, cami çok. Maşallah ülkemizde adım başı camimiz var. Şansını bir dene derim. Bak dilenci bile gene fedakarlık yaptı değil mi hayatından bir şeyleri? Gitti o taşın üzerine oturdu, orada dilendi, mendil açtı. Demek ne oluyormuş? O bile bedavaya gelmiyor, bir emeği var. Ki sen de yayıncılığı yaparken senin kimse kafana vurmayacak. Sabah kalk lan hadi bakayım yayın yapacaksın, şöyle olacaktır falan filan değil mi? Gün içerisinde yayınlarını açıp yapabilir ve para kazanabilirsin. Bu kadar zor bir şey yok yani. Bundan kolayı varsa ben yani bundan kolayını zaten ben keşfetseydim şu an giderdim herhalde, o kolayda devam ederdim. Ben TV'lerle çalıştım.
Fabrikalarda çalıştım. Yani birçok iş yaptım. Bundan kolayı yok. Ben bununla birlikte dünyayı geziyorum. Nasıl olacak bu işler? Biraz kafa arkadaşlar, biraz kafa. Yani ben bunlara hep değiniyorum. Hep anlatıyorum. Lakin anlamamakta ısrar eden herhalde bir kesim var. Ya da ilk 6 ay anne sütü çok önemli. Hadi onu da es geçtim. Beyin jimnastiği yapın. Zeka gelişimi yapın. Yeteneğin var, yeteneklerini sun ya. Otur muhabbet edebiliyorsan muhabbet et. Çok büyük bir alana gerek yok. Bak ben şu an parktayım. Parkta bile açıp video çekiyorum. Evdesin evde yap. Dışarıdasın dışarıda yap. Kafeteryadasın kafeteryada yap. Gece hayatındasın. DJ'sin. Müzikollü bir yerdesin. Fark etmez. Nerede olursan ol. Ben millete diyorum ki şu telefon benim elimde olduktan sonra ben her yerde para kazanıyorum. Abi diyor, yurt dışındasın nasıl kazanıyorsun? Telefonumdan kazanıyorum. Yayıncılık yapıyorum. Oradan kazanıyorum. Bu kadar. Yani mantığı işlerken şu beyine biraz düşünerek işleseniz yemin olsun var ya aşamayacağınız yer yok. Dediğim gibi arkadaşlar, yayıncılığı düşünenler, yayıncı olmak isteyenler, kapılarımız herkese açık. 18 yaşından üstü bütün herkes WhatsApp üzerinden bize başvurabilir. Yayıncılıklarını onaylatıp O Bir Türk Ajans'ta yayıncılık yaparlar. Resmi bilgiye gerek yok. Bize para ödemenize gerek yok. Daha ne istiyorsunuz? Benden size ne zarar gelecek oğlum? Dayılar, agalar, ablalar, bacılar, kardeşler. Çekilsiniz ya, benden size ne zarar gelecek? Benden size zarardan çok yarar gelir. Ama siz nasıl geliyorsanız, yanlış geliyorsanız yanlış gidersiniz. Benim için bir sıkıntı yok. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Kanalımı takipte kalın. Bu video belki sana lazım değil. Belki böyle ihtiyaçların yok. Ama eminim ki Türkiye'nin %80'inin bir şekilde yan gelire ihtiyacı var. Bir telefonla ya. Bir App Store, bir telefon. Bir de sen. Neyi bekliyorsun? Bütün gün oturup böyle boş boş oturduğun her saniyede kaybettiğinin farkında mısın? Özgüvenini neden güçlendirmiyorsun? Kendine güven, aynı şu şekil. Şu şekil ya. Aç yayınlarını. Biz sana öğretiyoruz. Hiç öğretmeden girmek var, değil mi? Ama sen şimdi öğrenerek giriyorsun. Onun için biraz kafa arkadaşlar. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Kanalımı takipte kalın. Bu videoyu da o gereken arkadaşlara paylaşmayı sakın sakın unutmayın.